Yarım kilo pırasa yapıyorum. Ondan sonra ayırıyorum. Arasını unladım zaten. Taze olduğu için. Ve acı seviyorsunuz, acı koyarsınız veya daha fazla koyarsınız. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben sizlerle çok çok iyiyim. Sizler de iyisiniz inşallah. Benimle ve benim kanalımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Bugün fırın makarna yapacağız. Ben dirsek makarna kullanacağım. Birkaç çeşidimiz de var. Daha onları da sonra yapacağız. Ee, siz ne hangi makarnayı tercih ederseniz onu yaparsınız. Mozzarella peynirli, tereyağlı, güzel soslu bir makarnamızı yapacağız. Şimdi ben bir paket makarna beşamel soslu tereyağlı, güzel mozzarella peynirli fırın makarna yapacağız. Ben bir paket e, pişecek kadar su koydum. Buraya iki üç kaşık kadar zeytinyağı koydum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Şimdi makarnamızı haşlayacağım. Bu bir taraftan haşlanırken de beşamel sosumuzu yapalım. Ondan sonra da tarifimizin geri kalanını tamamlayıp devam edeceğiz. Arkadaşlar burada iki kaşık kadar tereyağı var. Biraz da zeytinyağı koyacağım. Ve de bunu kavuracağım. Beşamel sos yapıyorum. Ondan sonra da devam edeceğim tarifimize. Burada bir yarım çay bardağı kadar falan da zeytinyağı koyacağım. Tereyağı da koydum. Sosumuzu beşamel yapacağım. Evet, yağımızı koydum. Şimdi un koyacağım. Evet arkadaşlar, burada iki üç kaşık kadar falan un koyuyorum. Şöyle üç kaşık kadar falan un koydum. Kavuruyorum. Ondan sonra da sütünü ilave edeceğim. Biraz kavrulsun. Azıcık içine tuz ve karabiber ilave edeceğim. Pişerken sosuna biraz kavrulsun şöyle. Sütünü koyduktan sonra tuz ve karabiberini koyacağım.
Biraz e, yaparken de altına, üstüne, ortasına da yağ ilave edeceğim. Biraz kavuralım. Tabii ki soğuk süt ilave edeceğim. Böyle biraz kavrulursa iyi olur kavurması. Evet arkadaşlar, unumuz kavruldu. Normalden biraz fazla kavurursanız daha lezzetli olur. Ee, size öneri olarak söyleyeyim. Şimdi sütümüzü koyacağım ve karıştırmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sütümüzü koyuyorum. dört bardak süt olacak. Yani bir kilo kadar süt olacak. Bunu da kavuracağız. Ondan sonra yapacağız. Evet arkadaşlar, bunu pişireceğiz şimdi. Yapıyoruz. Ondan sonra tuzunu koyacağım ve karabiberini koyacağım. Bir kaynasın. Biraz tuz koyacağım. Bir tatlı kaşığı kadar koydum. Birazcık da karabiber koyacağım, çok az. Pişirelim beşamel sosumuzu. Bir taraftan da makarnamız pişiyor zaten. Ondan sonra da pişirmeye alacağız. Servis fırında pişirmeye alacağız. Sonra servise. Arkadaşlar makarnamız haşlandı. Bir paket koyuyorum. Karıştıracağım. Ondan sonra arkadaşlar tereyağımızı attım bir kaşık kadar, karıştıracağım. Sonra da beşamel sosunu koyacağım. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırıyorum tereyağını. Şöyle bir, ondan sonra da beşamel sosuyla birlikte karıştıracağım. Ondan sonra da kaşarını koyup pişirmeye fırınımıza koyacağız. Şöyle kaşar peyniri de koyabilirsiniz. O yüzden kaşar dedim ama ben mozzarella peynirli yapıyorum. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Tereyağısıyla bir lezzetlensin, aromalansın. Şimdi beşamel sosunu koyacağım. Onunla da ister karıştırın, ister karıştırmayın. Fark etmez. Karıştırmadan da olur. Karıştırabilirsiniz de. Şimdi ben üzerine koyacağım. Şöyle bir düzelteyim. Beşamel sosunu koyacağım ondan sonra. Evet arkadaşlar, beşamel sosunu da koyuyorum.
Dediğim gibi böyle de koyabilirsiniz sadece. Karıştırabilirsiniz de. Nasıl isterseniz. Güzel oldu. Güzelce kavurduk. Tereyağlı. Üzerine de mozzarella peynirini koyacağız. İçine ne koyduk? üç kaşık kadar un, bir kaşık tereyağı, bir yarım çay bardağı zeytinyağı, tuzunu koyduk bir tatlı kaşığı, karabiberini koyduk bir çay kaşığı kadar. Şimdi eşit şekilde de bunu her tarafına beşamel sosunu yayıyoruz. Ondan sonra da pişireceğiz. Mozzarella peynirini koyup çok güzel olacak. Arkadaşlar, mozzarella peyniri koyuyorum. Bir kase kadar düşünün. Siz de istediğiniz peyniri koyabilirsiniz. İsterseniz aralarına da koyabilirsiniz. Tercih sizin ama ben sadece üstüne koyuyorum. Bazen de arasına malzemeli koyup yaptığımda oluyor. Şöyle her tarafına eşitleyeyim. Koyayım. Ondan sonra üzeri işte kendisi üzeri pişinceye kadar fırında kalacak. Ondan sonra alacağız kızarıncaya kadar. Evet, böyle devam edelim. Şöyle her tarafına eşit olsun. Çok tariflerimiz olacak Allah'ın izniyle. Sevdiklerimizden bir tanesi makarna çeşitlerini ve makarnayı zaten makarnayı hepimiz çok seviyoruz. Onun da bir çeşitlerinden bir tanesi. Şöyle eşit yayalım. Şimdi bunu pişirmeye fırınımıza götürüyoruz. Piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar, fırın makarnamız beşamel soslu, tereyağlı, mozzarella peynirli fırın makarnamız pişti. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Çok çok da güzel oldu. Çok vakit de almıyor. Biraz alıyor tabii ki, o kadar olur. Siz daha çok kızartabilirsiniz isterseniz. Ben e, bu kızarıklıkta sevdiğim için bu kadar kızarttım. Daha kıpkırmızı yapabilirsiniz. Tercih sizin. Peynirini de bol koydum.
Daha kızarmış olur. Bu zaten daha dururken çekecektir kendini makarna. O yüzden şimdi servise alacağım. Şöyle büyük bir dilim alacağım. Eyvah. Koyarken dağıldı. <laughs> Kaydı. Koyarken biraz dağıldı. Olabilir. Ev mutfak hali. Çok tariflerimiz olacak. Abone olalım, unutmayalım. Bildirim zilini açalım, beğenelim. Beğenme butonu, o da çok önemli. Yorumlarınız da çok önemli. Çevremize öne-, önerelim. Like'larınız da önemli. Çok tariflerimiz olacak. Tencere yemeklerimiz, kahvaltılıklarımız, vloglarımız olacak. Sağlıklı besinlerimiz olacak. Kahve, çay. Hepsi çok çok olacak. Diğer videolarda, diğer çekeceğimiz yemek tariflerinde ve videolarımızda, vloglarımızda görüşürüz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Bay bay.